Biz yazlığına çok düşkün, bir türlü kopamayan, yazlığını çok seven bir babayı işledik. Bakalım onu yazlığından koparmak ne kadar zor oluyormuş, hatta mümkün oluyor muymuş izleyelim efendim.
Tamam anne. Tamam anne, tamam gel. Gel anne. Ay, sen sakin ol yeter ki annem. Gel. Gel otur şöyle. Sen sakin.
Çocuğum kapıya bak annem, kapıya bak yavrum, kapıya bak bir tanem, kapıya bak evladım.
Bakarım, sen sakin ol yeter ki. Ah, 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 ah. Ah ablam, sen sakin ol yeter ki ablam. Gel. Gel otur ablam, gel. Gel. Ay nedir bu çektiğimiz, nedir bu başımıza gelen? Ay ya.
Şimdi şöyle, daha dramatik geldiniz ya, yine öyle olsun ama anne ayılıp bayılıyor ya. Biraz daha bir enerji görelim burada yani.
Tamam.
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 Onu şey yap.
Mehtap seni de dışarı alacağız.
Kapı dışarı.
O alışkanlığını Mehtap'ta da gösterebilirsin.
Benden bir şey bekliyor musunuz hocam?
Ayılıp bayılma. Yani İbrahim'in işini zorlaştır yeter bana.
Tamam.
Anne. Anne. Anne.
Çok
Annem. Ah annem. Ah. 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 Annem. Annem. Ah. Ah. Ah anne, annem. Ah annem, ah. Ah.
Kapı çalıyor.
Ben bakarım annem.
Kapıya bak yavrum, kapıya bak anne.
Sıradaki gelsin.
Ah.
Ah!
Ah.
Ah! Ay! Ah! Ah kardeşim!
Ah.
Oh! Ay nedir bu başımıza? Ama! Ay Allah nedir bu çektiğimiz? Of geçecek, hepsi geçecek. Sakin olalım.
Anne ya! Bana mesaj atmasın. Çabuk eve gel. Baban hakkında konuşmamız gerek diye. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ay babam.
Ah babam.
Ne babam?
Ay baban.
Ne oldu babama?
Ah babam.
Babama bir şey oldu. Babama bir şey oldu. Ne oldu babama?
Baban.
Babam.
Manyak oldu yavrum. Manyağın sözlük karşılığı baban annem. Babam beni kuruttu. Bu hayatta yediğimden içtiğimden zevk almamamın sebebi baban. Baban bana yaptıklarıyla artık çileden...
Anne tasviri bırak da babam nerede? Ne yaptı? Söylesene ya.
Ne olabilir acaba ablacığım ha? Babam yine her yazın sonunda olduğu gibi kafayı yedi. Bir türlü onu yazın bittiğini ve işe dönmesi gerektiğine ikna edemiyoruz.
Yapma ya. Hadi be.
Oh.
Ya geçen yıl da gelmeyeyim diye kendi eve zincirlemişti, hatırlıyor musunuz? Bu yıl nasıl ikna ettiniz?
İkna edemedik ki. Gece yazlıkta uyurken eterle bayılttık. Halıya sardık, getirdik buraya koyduk.
Bu sene baban kendini açtı yavrum. Coştu bu sene, coştu. Koskoca apartman dairesini 2 haftadır yazlık gibi kullanıyor. Halıyı kaldırttı.
Ya bak.
Yerine sırf çime benziyor diye halı saha yaptırttı. Her gün 2 kere halı suluyor.
Ya o da bir şey mi? Arıları yakalıyor böyle sağdan soldan, bal yapsınlar diye bizim kalorifer peteğine koy. Ay!
Hayır.
Yine soktu.
Hayır.
Ama yazık benim kardeşime, bu kadar olmaz ya.
Evet, geçen Fransız balkona pergola yaptırdı. Evet, yazlığa sırf gidebilmek için 2 haftada 8 kere evden kaçtı, zor yakaladık otogarda.
Ya.
Ya niye böyle bu yapıyor bu adam anlamıyorum vallahi ya. Nerede şimdi?
En son buralarda hiç sahil yok diye gitti kendini inşaat kumuna gömdü.
Ama yeter. Yeter, benim burama kadar geldi artık. Gerçekten geldi. Ben takım elbisesini falan her şeyini hazırladım. Babanızla bu akşam konuşuyoruz. Normale dönecek artık baba.
Nezaket! Nezaket! Salatayı hazırla, mangal neredeyse hazır. Mehtap kızım hoş geldin.
Hoş bulduk baba.
Kaynana seviyormuş. <laughs> Bu akşam taze balık yapacağım.
Baba, babam sen bizim komşunun Japon balığını mı çaldın?
Oğlum yerlisinin yerini tutmaz ama pazarda taze balık yoktu, ne yapalım? Hadi sen koş, gazete kağıdı getir. Hadi koş oğlum koş. İbrahim!
Ha?
Oğlum senin saçların mı uzadı?
Ne o?
Dur ben onları düzelteyim, gel. Gel ben onları düzelteyim.
Baba o ne ya? Ne yapıyorsun? Bahçe makası o!
Gel oğlum gel.
Anne yapma!
Gel oğlum.
Saçmalama, nerede yok, ne alakası var? Baba bir dakika! Bahçe makasıyla saç mı düzeltilir ya? Etrafta bitki bulamıyorsun, geliyorsun benim saçıma saldırıyorsun.
Baba artık yeter ya. Vallahi yeter. Buramıza kadar geldi. Senin bu hallerinden çok sıkıldık biz.
Sıkıldınız mı?
Evet.
Sıkıldıysanız... Deve güreşi, deve güreşi. İbrahim beni omzuna al kızım. Sen de anan al, hadi gel.
Baba!
Hadi oğlum.
Şevket, in aşağı. İn aşağı. Bırak. Bırak çocuğumu. Ay çocuğum. Bırak.
Ya bir tur oynasak mı, çok canım çekti.
İn aşağı Şevket.
Neyse tamam.
Kime diyorum?
Tamam ne bağırıyorsun? Çocuğun canı istemiş işte.
Otur şuraya, konuşacağız artık. Oturun. Şevket, canım, hayatım. Biz yazlıktan döneli 2 hafta oldu. Sen kabul etmek istemesen de artık yaz bitti. Artık Ayvalık'taki yazlığımızda değiliz Şevket. Şevket. Şevket, dinliyor musun sen beni? Hayır.
Sivrisinek var. Duyumsuyorum. Şöyle sıcağı geliyor araya da.
Babacığım. Babacığım. Yok, sivri mivri yok. Yaz bitti babacığım. Bitti. Televizyonlardaki dondurma reklamları bile kalktı ya. Yok artık sivri mivri yok. Yaz bitti babam ya.
Bitmedi işte bile bir kere bitmedi.
Bitti babacığım, bitti. Yaz bitti.
Baba anla artık. Kendine de bize ettiklerin yetsin, bitsin artık ne olur. Sabahları kalkıyorsun, silip mayonu giyip bakkala öyle gidiyorsun. Adam çok rahatsız.
Oğlum başka mayom yok.
Konuyu hiç anlamıyorsun.
Şevket, artık yatağımızda değil su yatağında yatıyorsun. Rüyalarında ara taş çalıyorsun. Ben bir haftadır kocamı siyah altılıdan kıskanıyorum.
Babacığım be. Bir yılın kaldı, bir yıl. Bir yıl daha dayan. Ondan sonra istediğin yere git ya. Hadi emekli ol, istediğin yere git. İstersen hiç gelme ya. Vallahi bir yıl ya.
Bir yıl çok ya, bir yıl bana çok, çok uzun, bir yıl bana çok kızım, bir yıl bana çok. Nezaket bir yıl bana çok. Ben bir yıl nasıl yapayım? Benim biberlerim orada üşür, çiçeklerim solar, çok üzülürler. Herkes koyduğum yerde otursun bir müddet.
Şevket, Şevket, canım bir sene daha. 24 sene bekledin, bir sene daha. Bir senecik.
Bir sene 12 ay. 12 ay 365 gün. Oğlum İbrahim, benim telefonu versene oğlum.
Hah, al babacığım al. Yeter ki sen iste al.
Alo. <laughs> Müdürüm Müslüm Bey, ben Şevket, memur Şevket. Efendim ben istifa ediyorum. Evet, istifa ediyorum. Ben yazlığa yerleşmek istiyorum ya.
Ay bir dakika. Şevket ne yapıyorsun? Emekliliğini yakacaksın.
Yansın. Artık yetti canıma gari ya. Ben gitmek istiyorum ya. Domateslerimle vakit geçirmek istiyorum. Ben akıtan çatımı özledim ya.
Hayatım, sakin ol. Gel şöyle sen bakayım bir. Gel şöyle. Hayatım sen şimdi bak yarın ilk iş günü. Senin hazırlanman lazım, tıraş olman lazım değil mi? Takım elbiseni giymen lazım. Bak bak. Ah, ay ceketin de güzelliğine bak.
Ay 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 ay. Ne şekermiş babamın ceketi de kolu da varmış.
Ay ceketin de güzel. Sok elini. Ha, çok tatlı. Ay pek de yakıştı bucu bucu mu? Oo,
Bak giyemiyorum bile daha ya.
Sok onu da sok, kravatını da verelim. Çok da yakıştı be. Ha? Ay ay ay.
Ay ne yakıştı.
Ya istemiyorum ben takım elbise giymek istemiyorum ya.
Ay ay ay.
Ben mayo giymek istiyorum ya. Kıçıma kum kaçsın istiyorum oğlum, kum ya.
Baba bak bir yalanı yaşıyorsun baba. Gücünü yazın bıraktığın bu top sakalından alıyorsun ama o bile sahte.
Aa, babamın sakalı sahteymiş.
Takke düştü, kel göründü.
Baba zaten yakışmıyor. Sen memursun ya. Ne top sakalı.
Doğru söylüyorsun kızım. Memursun sen, memur kal. Giy dedin takımları. Doğru söylüyorsun. Ben zaten garip bir memurum. Ben garip Şevket'im. Ne yapalım, benden yazlıkçı olmadı işte. Gideyim de bari. Ne yapayım oğlum? Tıraş olayım.
Tıraş ol babam. İş var yarın babam. Oh.
Oh oh oldu değil mi ya? Başardık sonunda.
Bir an hiç düzelmeyecekmiş gibi geldi ama çok şükür abla hoş geldin ya vallahi.
Ay bana da bana da vallahi gerçekten. Bak bir şey söyleyeceğim. Bir süre lütfen yazlığı hatırlatacak hiçbir şey bırakmayın ortada.
Evet.
Lütfen.
Evet. İbrahim.
Heh.
Hortum. Bahçe hortumu.
Ha, bahçe hortumunu ben kaldırdım. Topladım bir güzelce, kaldırıp koydum. Banyoya koydum.
Nezaket! Bak ne buldum! Hadi ayaklarımızı yıkayalım, gel. Oğlum siz de tuzlu tuzlu durmayın. Hadi koşun bakayım duşa, hadi.
Ay yine başa döndük ya.
Ay Şevket, git kapıya bak çocuğum. Şevket biz senden ne konuştuk? Ver bakayım onu bana.
Ya ben de dursun ne olur Nezaket.
Ay dedim sana.
Onlara sarılayım biraz ama ya. Ne olur ben de kalsın ya.
Ay ya of ya.
Aa. Bahadır, Fikri, Mustafa. Yazlıktan arkadaşlarım sizin ne işiniz var burada? Sizin gelmenize gerek yoktu ki, siz emeklisiniz.
Biz oy kullanıp geri döneceğiz Şevket.
Yenge, bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Tabii, tabii Mustafa Beyciğim artık ne olur şu konuyu bir çözüverin size zahmet.
Hiç merak etme yenge, o işler bizde.
Yalan, hepiniz yalan söylüyorsunuz. Sen de yalan söylüyorsun Mustafa amca. Senin sakalların da sahte.
Kalk! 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 Oğlum o emekli ya, emekli.
Özür dilerim Mustafa amca, kusura bakma. Bilemedim.
Kalk! Eşek sıpası adamlarla dalga geçiyor.
Çok eğlenceliydi ama. Anne bak hadi gidelim.
Yürüyün.
Bir tur daha.
Haylaz ama bu çocuk çok haylaz.
Yaramaz.
Kusura bakmayın, siz de onların babası sayılırsınız. Şey yapmayın öyle.
Şevket.
Canım.
Gelirken senin bahçeye uğradık. Olmuş domateslerini topladık getirdik. Al.
Gerçekten mi?
Evet.
Anam! Kuzular, özlediniz mi babanızı? Fatma Gül, yanakların alan olmuş. Kurşan! Ay, nasıl da olgunlaşmışsın. En son gördüğümde şu kadarcıktın. Dostlarım, canlarım benim çok sağ olun, çok teşekkür ederim ya.
Ne demek Şevket? Yazlıkçının halinden yazlıkçı anlar.
Şevket, yenge söyledi. Duyduk ki yazlık hayatından çıkamamışsın. İşe de başlamıyormuşsun sen.
Evet Kostas.
Kıyının öteki tarafı üzülüyor bura.
Demek size de söylediler.
Evet biliyoruz. Yalnız kabullenmek lazım. Yaz bitti Şevket. Bizim oralarında hiç tadı yok. Sen var git çalış. Tabii.
Evet Şevket. Her yer yağmur, her yer rüzgar, çamur. Ya kağıt oynuyoruz, kağıtlar rüzgarda uçuşuyor biliyor musun? Boş ver, bizim de tadımız yok. Sen çalışmaya devam et.
İnanmıyorum size. Geçen Cennetköy tatil sitesindeki Cemal Bey emekli olmuş. Bizim siteye yerleşmiş. Benim yerime onu okey dördüncü almışsınız.
O tek oyunluk bir şeydi. Zaten hesabı da ona kilitledik.
Yahu hangi yöreden ya Mustafa? Mustafa amcanın.
Ya muhtemelen Rodos göçmeni bunlar. Babanın Kars'la da bir bağlantısı var gibi.
Evet, cümle sonları Kars değil mi?
Ve sonları Kars, öbür tarafı Rodos.
Rodos'tan başlayıp geniş bir yelpaze düşünmüşsün.
Evet. Çok. Bayağı vantilatör yelpaze bile değil.
<laughs> Gerçekten tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Seni rahatsız ediyor mu, bozuyor mu seni?
Yok, ben çok zenginlik, bu ülkemizin bir zenginliği olarak kabul ediyorum.
<laughs> Öyle, direkt öyle yorumla.
Tabii, aynen.
O arada hemen bunu yorumluyorsun yani.
Öyle bir akıl var bende.
<laughs> Harika, güzel.
Nasıl?
İyi bakalım.
Nerede kalmış idik?
Şevket, o tek oyunluk bir şeydi. Zaten hesabı da ona kilitledik.
Hem de hiç eğlenmedik. Yazlık zaten yazın güzel. Kışın hiçbir numarası yok namussuzun. İnan bana.
Yalan. Yalan söylüyorsunuz. Kesin çok mutlusunuz. Sabahları balık tutup akşamları da begonvilleri suluyorsunuz değil mi? Benim gözlerimin içine bakın ve son 2 haftada hiç mangal yakmadığınızı söyleyin.
Yakmadık.
Yalan söylüyorsun. Yakmadım. Yalan!
Yakmadık.
Yalan söylüyorsun.
Evet, yaktık. Mutlu musun? Yaktık. Şen kasaba çok güzel dana bonfile geldi ve biz mangal yaktık. Hatta patlıcan bile közledik. Bey, söylemek
Ben de söyleyeceğim. Şimdi bizim oralar çok daha güzel. El ayak çekildi ya. Sessiz, sakin, mis.
Üzümler de lambur lumbur. Otur asmanın altına, aç ağzını, hop ağzında hepsi. Lokum.
Peki ya Kasım patılar? Kasım patılarda patladı mı?
Eli kulağında. Ha patladı ha patlayacak. Lakin sen emekli değilsin. Emekli olsaydın bizimle beraber görürdün ama...
Olmadım, olamadım Bahadır. Bahadır beni alın götürün buradan ya. Ben de sizden gelmek istiyorum. Nezaket!
Evet Şevket, ne var?
Nezaket, valizleri topla yazlığa yerleşiyoruz.
Öyle mi? Al o zaman bu su faturası. Ödemezsen kesecekler.
Yazlıkta kuyudan çekeriz.
Tamam, bu da elektrik faturası.
Rüzgardan kendi elektriğimizi kendimiz üretiriz.
Ha, peki hayatım. Bu da krediyle aldığın yazlığın taksidi. Ödemezsen bir yazlığın olmayacak. Elinden alacaklar, el koyacaklar.
Elimden mi alacaklar, el mi koyacaklar? Ben yazlığım olmadan yaşayamam. Yazlığım olunca da yaşayamıyorum. Rabbim! Bu ne yaman çelişki! Sen kazandın. Çocuklar, ben maalesef buradayım. Siz gidin.
O halde seneye görüşürüz Şevket. Elveda. Şevket işim demişti. İşini seçmişti.
Yazlık neydi? Yazlık sıcaktı. Yazlık komşuydu. Pişikti yazlık.
Son bir el okey çevireydik.
Ziyanı yok. Biz bize yeteriz. 3-5-8 oynarız. İstemiyor işte.
Sizinim işte. Alıp götürsenize beni.
Elveda Şevket. Elveda yan komşum. Ponçik yanaklım. Elveda.
Mutlu musun? Mutlu musun? Sen kazandın. Bedenim burada ama kalbim Ege'de kaldı.